Merhabalar, ben İsmail Ahmet Polat. bin dokuz yüz doksan bir İstanbul doğumluyum. Aslen Gaziantep'liyim. Evli, üç çocuk babasıyım. İlkokulu ve ortaokulu İstanbul Bahçelievler'de tamamladım. Meslek lisesi mezunuyum. Haberleşme bölümünden mezun oldum. Lisans eğitimim halen devam etmekte olup işletme bölümü okumaktayım. Çocuklarımla, ailemle vakit geçirmeyi severim. Çeşitli sivil toplum kuruluşlarının faaliyetlerinde yer almaktan onur duyuyorum. Ve siyasetin içinde olduğumu ifade edebilirim. Gündelik hayatımda spor faaliyetleriyle ilgilenirim. Özellikle futbol ilgi alanımdır. Onun haricinde iki bin on bir yılından beri Erensoy Turizm bünyesinde genel koordinatörlük görevini halen yürütmekteyim. İşimizle alakalı konuşacak olursak Erensoy Turizm iki bin dokuz yılında kurucumuz olan Mehmet Polat tarafından kurulmuştur. Faaliyet alanlarımız turizm ve öğrenci ve personel taşımaya yöneliktir. Türkiye'nin önde gelen firmalarına hizmet vermekteyiz. Erensoy Turizm Bahçelievler merkezde olup Kurtköy, Gebze ve Çorlu'da şubeleri bulunmaktadır. Erensoy Turizm Türkiye çapında hizmet vermektedir. bin yedi yüz araç filosuyla turizm, öğrenci taşımacılığı ve personel taşımacılığı hizmeti vermektedir. Firma olarak yaklaşık dört bin insanımıza istihdam sağlamaktayız. Personel taşımacılığı alanımızda Türkiye'mizin önde gelen firmalarına hizmet vermekteyiz. Öğrenci taşımacılığına geldiğimizde geleceğimizin teminatı gençlerimizi taşımaktayız. Turizm sektörümüze geldiğimizde Türkiye'nin çeşitli turizm alanlarına seyahatler düzenlemekteyiz. Firmamızın öncü firmalar arasında yerini alması için çabalamaktayız. İş hayatımızın yanında S T K'larla bir araya geldiğimi söylemiştim. PESİAD ailesine iki bin yirmi iki yılında katıldım. Bu aileye katıldığım için onur ve mutluluk duyarım. PESİAD'a üye olmamda vesile olan Salih Baltacı'ya da buradan sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. PESİAD'ın faaliyetlerini takip ediyorum ve toplantılarına katılmaya önem gösteriyorum. Ticaretimizin genişleyeceği, sağlığımızın ve mutluluğumuzun, insan bütünlüğünün olacağı mutlu ve huzurlu yıllar dilerim. Ben İsmail Ahmet Polat. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.